Allah Allah, ben bütün işlerimi bitirdim. Bunlar nereye gittiler? Ne bu ses böyle evin içinde ya? Nereden geliyor bu ses acaba? Allah Allah. Hii, balkondan mı? Hii, ay burada bir şey var. Ne bu böyle? Aa. Avatar mı gelmiş acaba evimize? Ay evin içine bakıyor. Çok korkunç. Ay hemen çocuklara haber vermem lazım. Sesleri de geliyor. Çocuklar neredesiniz? Sizi arıyorum çocuklar, neredesiniz? Yatak odasındalar mı? Banyodalar mı acaba? Buradalar kesin, buradalar ya.
Vallahi.
Mila, Hakan, Nilya ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu? Oyun oynuyorum.
Ne yapıyorsun? Mila anneciğim neden atıyorsun oyuncakları?
Ne oldu?
Hakan galiba avatar geldi.
Ne?
Evet. Balkonda gördüm.
Ah!
Çok korkunçtu.
Ne yapacağız?
Bana doğru baktı, böyle evin içine baktı gizlice. Gizli gizli avatar baktı Mila. Galiba evimizin içine girmeyi planlıyor.
Ay, ne yapalım?
Ne yapalım? Hemen gidelim o zaman. Bir bakalım gizlice.
Bakalım hadi.
Çünkü ben daha bir şey ben bakmaya korkuyorum. Hadi yürü anneciğim. Mila ama önden önden gitme, baban gitsin önden. Evet.
Mila.
Hadi baban gitsin önden, baban baksın. Orada mı? Orada mı avatar? Gitmiş mi?
Yok kimse Gülay.
Ay galiba gitmiş ya.
Yok.
Ama gerçekten gördüğüme yemin edebilirim Mila ya. Gerçekten buradaydı anneciğim. Ay niye böyle oldu şimdi?
Ay, ne yapacağız ya?
Nereye gitti bu avatar?
Yok ya.
Ne yok? Nilya yok.
Ne?
Nilya nerede?
Nilya nerede?
Nilya nerede?
Çabuk.
Çabuk. Ne, nerede unuttun çocuğu ya?
Çabuk Nilya'ya bakın.
Çabuk ya. Çabuk bak odalara. Nereye gitti bu çocuk?
Şu burada yok.
Avatar kaçırmış olmasın Hakan. Hakan avatar.
Şuraya bakalım.
Avatar mı kaçırdı acaba?
Şuraya bakalım.
Bir dakika. Ben şuradan bir kapıdan bir bakayım. Nerede bu çocuk ya? İnanmıyorum ya. Açılmıyor bu da. Ay avatar buradan mı aldı götürdü acaba? Baksana yavrumun sesi geliyor. Nerelere girdi acaba? Mila, Nilya.
Ya yok burada ya.
Nilya neredesin anneciğim? Yok Hakan burada ya. Neden yok bu çocuk?
Yok. Nerede ya? Şu perdelerin arkasına falan baktınız mı?
Çabuk bak Hakan, çabuk bak. Yok, bir yere mi saklandı?
Ah.
Bir yere mi girdi acaba?
Ne?
Evet sesi geliyor.
Sesi mi geliyor?
Nereden geliyor? Mila çabuk anneciğim, salona doğru gitmemiz lazım.
Hadi.
Ay nerede acaba ya? Avatar, Avatar en son balkondaydı Hakan.
Ay.
Acaba balkona mı baksak?
Bakalım mı?
Nereden vuracaksın anneciğim? Nilya yok, Nilya yok. Hakan ne yapacağız bilmiyorum ya.
Ne yapacağız ya?
Şuralara falan mı saklandı? Biz de birlikte geldi miydi acaba? Biz de gelmiş miydi buraya? Yoksa acaba odada mı kaldı?
Hiç hatırlamıyorum ki.
Hızlıca bir balkona bakayım.
Hadi.
Bir dakika. Şuradan bir balkona bakayım ben. Nerede acaba? Avatar buraya gelmiş olabilir mi Mila? Buralarda mı? Mila, Mila bunlar ne? Baksana Hakan burada bir şeyler çıktı. Nereye gidiyorsun? Al çabuk bunları. Çabuk içeri girin Mila.
Bunları alalım hadi gel.
Çabuk anneciğim, çabuk olun. Girin içeride inceleyelim. Avatar gelebilir çünkü buraya yine.
Kapatalım perdemizi de.
Tamam mı? Hadi aç bakalım Mila. Ne çıktı içinden?
Bunlar sihirli olmasın? Avatar'ı sihirli yiyecekler olmasın?
Aa bunlar sihir. Mila hepsini döktün anneciğim. Ya Avatar bize kızarsa döktük diye.
Aa.
Nilya yok Hakan. Nilya yok ama baksana şu şekerleri önce bir toplayalım.
Ya yok evet. Neyse ben biraz daha aramaya devam edeyim.
Sen git ara hemen, tamam mı? Anneciğim Avatar gelince almak ister onları. Çabuk bana yardım et. Anneciğim çabuk yardım et. Şunları, şunları çabuk yerine koyalım.
Çünkü Avatar gelince bunları bulmak isteyecektir. Avatar'a geri vermemiz gerekiyor. Yoksa bize çok kızar. Nilya'yı kaçırdı, seni de kaçırır anneciğim. Acaba babam bulabilecek mi acaba Nilya'yı ya? Tamam anneciğim, aldım ben şekerleri. Hadi gel gidelim biz de babanla birlikte arayalım kardeşine.
Ya bunun, bunun
Hadi anneciğim, Avatar geliyor. Çabuk ol. Çabuk ol anneciğim. Hemen gidip aramamız lazım Mila. Ben gizlice şimdi buradan bir bakayım bakalım nereye gitti babam falan. Buradan sesler geliyor. Bu ne? Bu ne ya? Avatar burada. Nilya çabuk buraya gel. Gel anneciğim çabuk. Çabuk gel. Gel anneciğim. Gel gel gel. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Mila kaç. Kaç anneciğim çabuk kaç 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 kaç. Ay durun. Mila Mila çabuk şekerleri ver anneciğim. Şekerleri ver çabuk bana. Ver anneciğim şekerleri. Çocuklar siz burada bekleyin, ben gideceğim Avatar'ın yanına, tamam mı? Gideceğim, Avatar'a bakacağım, tamam mı çocuklar, siz burada durun. Ben gideyim onun şekerlerini bırakayım. Belki böylelikle gider ya. Dur kapısını da çalayım şuradan. Ay kaçayım kaçayım kaçayım. Dur anneciğim dur, kaç. Kaç. Buradan gizlice izlememiz lazım Mila. Çöm yere çöm. Buradan gizlice bakacağız Milacığım. Ay çıkacak ay çıktı. Ay çıktı gerçekten Mila ya. Ne yapıyor acaba bu? Ay aldı şekerini ya. Ay inanmıyorum. İnşallah gider artık evimizden Mila. Ne yapıyor anneciğim? Nereye gidiyor? Ay gidecek mi acaba? Ay kapıya doğru gidiyor. Gidecek galiba evimizden. İnşallah evimizden gider ya. Baksana buraya doğru mu bakıyor bu? Ne yapıyor? <gasps> Mila tekrar odaya girdi. Gitmedi anneciğim. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Hadi gel gidelim bakalım şu Avatar'a ya. Neden girdi bu odaya yine? Çabuk gir, çabuk aç kapıyı.
ne yapıyorsun burada?
Ah, sen ne yapıyorsun burada ya?
Nilya'yı arıyorum.
Ne?
Nilya'yı arıyorum.
Ya Nilya burada ya, biz bulduk ya Nilya'yı.
Aa, nasıl buldunuz siz ya?
Ya inanmıyorum sana Hakan ya. Burada mıydın gerçekten ya?
Aa, e haber verseydiniz ya bana madem bulduysanız.
Of of Hakan ya, inanmıyorum sana ya.
Aa, şekerler.
Biz bulduk Avatar'ı.
Aa, şekerler. Ver, ver onu bana.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Avatar'ın biraz şekeri kaldı salonda.
Ya versene Mila. Ya ver.
Avatar'ın biraz şekeri kaldı salonda. Hadi gidelim de birlikte yiyelim.
Canım çok sıkıldı. Bari bana da yerledim. Neyse ama ben...
Alo Mila, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun? Senin adın ne ki?
Benim adım Avatar.
Ama ben senin adını bilmiyorum ki.
Ya Avatar dedim ya, sen niye beni aradın bakalım?
Eee, sen oyun oynayan mı?
Olur, ben size geleyim, oyun oynayalım.
Sen ne? Evde var mı evde?
Ejderham da var. Annen baban evde mi?
Yo, evde değil.
Oo, kimse yoksa bir sürü oyun oynarız, evi dağıtırız Mila. Geliyorum ben hemen.
Gel hadi.
Hadi kapat, geliyorum Mila.
Kapattım hadi.
Mila, Mila sen kiminle konuşuyorsun ya? Telefonla konuşurken de... Ne?
Kapat hadi.
Avatarla mı konuşuyorsun? Neden? Aa, ya bizim eve gelirse ne yapacağız? Hemen annene söylemeliyim. Hemen gidiyorum annene söylemeye. Gülün gülün gülün.
Aa, nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti bu çocuklar?
Gülün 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 gülün.
Aa, aa, ne oluyor?
Ya Mila Avatar'ı aramış, bizim evimize geliyor.
Aa, kapı çalıyor galiba.
Ses geliyor.
Hakan dur, sessizce gidelim bakalım şu şey aşağıya bir bakalım. Bir dakika peşimden gelin. Şu şuna bir bakalım mı? Şuna bir basın bakalım nasıl açılıyordu bu?
Aa, mavi giren çıktı. Mila Hakan.
Mavi renk oldu.
Mila ne yapıyorsun? Kapıya tırmanıyorsun anneciğim.
Ay kafam vurdum ya.
Anneciğim dur, kapını kolunu kırdın Mila ya.
Ya o zaman gidelim. Gidelim.
Mila sen gene avatarımı aradın Mila ya.
Evet.
Ya anneciğim sen neden yaramazlık yapıyorsun böyle? Bak baban gitti kaçtı bile, çabuk gel gel yapıyor, yürü.
Ne olmuş sanki?
Ya ne ne olmuş Mila ya, sen neden yaramazlık yapıyorsun? Gel buraya. Allah Allah, gene aramış avatarı ya. Avatar geldi.
Avatarın gölgesi var.
Ne? Avatarın gölgesi mi burada? Mila çabuk buraya gel anneciğim. <gasps> Gitti. Nereye gitti peki şimdi?
Ya kapıdan mı girecek?
Ay Mila nereye gitti?
Nereden girecek?
Mila bak nasıl hareketler yapıyor ya. Anneciğim sen neden böyle garip hareketler yapıyorsun?
Ne yapıyor bu ya? Ben çok korkmaya başladım ya.
Ne yapıyor bu? Nereye gidiyor acaba ya?
Bilmiyorum, peşinden gidelim bari, gel.
Avatarın peşinden mi gidiyor acaba Hakan?
Evet baksana nerede? Kapıyı açacak galiba.
Bakayım. Sakın kapıyı açayım deme bak Mila. Mila bana bana bak anneciğim. Sakın kapıyı açayım deme. Bak Nilya da telefonu almış. Hii, kırılmış telefonda baksana Hakan ya. Telefonu bile kırmışlar.
Ah. Bakayım. Ya daha boyunu
Avatar arıyor. Avatar arıyor Hakan.
Ah alo efendim, ne var?
Hakan avatar arıyor. Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Alo.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Neden bizi aradınız?
Ben neden mi? Mila beni aramıştı. Ben geldim, kapıdayım.
Ah. Aa gelme git, biz bu akşam evde yokuz, git sen ya.
Aa, sen Mila'nın babası mısın yoksa?
Evet.
Mila avatar aradı anneciğim, ne yapacağız şimdi? Bak baban da konuşuyor avatar Mila.
Ah, Mila bunu nereden buldun?
Mila, Mila nereye gittin anneciğim? Hakan sen konuştun mu avatarla, ne diyor?
Konuştum ya, ben konuştum ya, geliyormuş, gitmiyor ya, gitmiyor, geliyor.
Gel ne demek geliyor?
Bir de bir de bir de köpek balığını getirmiş bize ya, baksana.
Mila sen neden konuşuyorsun avatarla? Aa, köpek balığı baksana. Yaramazlık yapıyorsun bak, bir de bunları havaya atıyor bak.
Ah ya bu ısırırsa bu bizi ya.
Bu neymiş, ben bir bakayım bakalım şuna ya.
Ya bu Avatar'ın Avatar'ın ben filmini izlemiştim, görmüştüm orada ya, evet.
Bu avatarın köpek balığı, ben de görmüştüm. Mila sen neden arıyorsun avatarı, bak evimize kadar geldi.
Ya
Ya abur cuburları
Anne ben
ben bunu
çalarsa?
seni sevmiyorsun diye ben de aradım.
ben bunu kapının önüne koyup geliyorum.
Ya sen oyun oynamak için avatarımı çağırıyorsun anneciğim. Kar Mila anneciğim sen neden arıyorsun ya avatarı, Allah Allah.
Sıkıldım.
Baksana biz burada korkuyoruz. Bak Nilya da korkuyor, ben de korkuyorum. Bak gidiyorsun bak, bir de yaramazlık yapıyorsun oralarda buralarda. Mila koşturup durma evin içinde.
Anne.
Gel buraya, avatar sesimizi duyacak. Mila buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bak.
Kim var orada?
Gel. Gel.
Kim var? Avatar mı geldi yoksa?
Evet.
Ay yokmuş kimse Mila ya. Beni de korkutuyorsun ya. Kimse yokmuş ya, beni kandırıyor. Baksana Hakan bizi kandırıyor ya.
Hadi içeri geçelim de saklanalım biz ya. Gelin buraya ya.
Hadi çabuk içeri gidelim de saklanalım anneciğim. Aa dondu galiba. Mila dondun mu? Ne oldu sana? Mila. Aa, avatar mı dondurdu acaba bunu? Hakan baksana dondu galiba.
Gelsenize, ne yapıyorsunuz? Aa dondu mu?
Çabuk yürü anneciğim.
Ne oldu?
Dondu, kucakla çabuk Mila'yı, çabuk götür içeri.
Dondu, dondu mu? Hadi.
Hakan Allah Allah. Nilya sen de gel anneciğim içeri, çabuk ol.
Aa bak dondu, bak saçını elledi böyle kaldı.
Ya bir dakika en son
Aa bak bırakmıyor bak. Saçını tuttu bırakmıyor.
Bir dakika en son benim telefonu telefonu kapattığım zaman demişti ki ben evinizin önündeyim hemen de gelmesin.
Eyvah eyvah.
Şuradan gizlice bakalım mı? Şuraya bak bakayım.
Bakalım mı?
Aa geliyor.
Ha, aa!
Geliyor buradan geliyor.
Aa Hakan geliyor geliyor buraya doğru geliyor. Mila aa bak gene dondu ya, bu kıza bak ya. Dur uyan uyan şimdi, uyanmanın sırası şey bayılmanın sırası değil.
Ya Mila.
Mila kendine gel anneciğim ya. Bu avatarı nasıl götüreceğiz?
Gıdıklayınca çalışıyor.
Mila bu avatarı nasıl göndereceğiz anneciğim ya?
Mila bu avatarı ara git de ya. Gelmesin bizim eve.
Gel gel tamam bizim.
Ara sen bunu.
Ya hala da gelsin diyor ya.
Ay bak gel gel diyor, hala da gel diyor ya.
Git de git de ya.
Ay yaramazlık yapıyorsun ama Mila böyle olmaz ki anneciğim ya. Bak bak eli eli var. Kapıda eli
Gel tamam.
Aa, kapıda eli var.
var Hakan, ne yapacağız şimdi?
Gölgesi çıktı. Ne yapacağız ya?
Bak elini şey yapıyor biz. Ya ne yapacağız, ben çok korkuyorum ya, saklansak mı acaba?
Ben perdenin arkasına saklanıyorum.
Aa gitti galiba. Mila anneciğim bir daha sakın çağırma avatarı, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Geldi.
Dur bir açalım da bir bakalım mı acaba?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu köpek balığını verelim belki.
Ne oldu? Aa geri verelim de gitsin. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen buraya dur. Bir dakika bir dakika.
Hadi gel. Kapı nereye gitti? Burada mı acaba?
Dur Mila gel.
Bir evi arasak mı acaba Hakan?
Bir arayalım. Bir bakalım o zaman hadi gel.
Hadi gel bir evi arayalım, yürü. Mila ne yapıyorsun anneciğim? Bak gene dondu bu kız ya. Mila burada kim var? Aa Nilya nereye gitmiş? Şuna bak, Nilya'yı kaçıracak şimdi ya. Mila sen de buraya gel anneciğim. Bak hep yaramazlık yapıyorsun. Hep senin yaramazlıkların yüzünden biz bu hallere düşüyoruz ya. Mila bir daha kimseyi arama, tamam mı anneciğim? Avatara falan sakın arama.
Tamam ben balkondan attım köpek balığını ya.
Balkondan mı attık, kapıyı açsaydık ya keşke, balkondan bahçeden gelir bir de.
Evet attım. Kapıya mı? Ya balkondan attım ya. Git, gider şimdi o zaman ya.
Aa Mila sakın bir daha bahçeden çağırma, tamam mı?
Gel bakalım camdan gitmiş mi hemen bakalım gel.
Bir gidelim bakalım mı?
Gel koş.
Beni unutmayın.
Ay bir de sen de gel çabuk buraya gel. Baksana dondu bile, beni unutmayın diyor. Hakan çabuk Mila'yı da al, baksana dondu burada.
Tamam.
Bak Mila bekliyor.
Hemen gideyim alayım.
Bak seni bekliyor. Orada dondu mu ne yaptı ya, beni unutmayın dedi.
Gel ne işin var senin orada ya?
Koşun çabuk, koşun koşun koşun.
Koş içeri geçelim içeri Mila.
Çabuk olun ya. Şu avatara bir bakalım gitti mi gitmedi mi?
Camdan bak bakayım ben çok korkuyorum.
Camdan bakalım.
Ya neyse ben bakarım bu bakmıyor ya.
Hadi hadi aç şu camı. Aç şu camı.
Aa git.
Orada mı Hakan? Orada mı?
Burada ne yapacağız?
Orada.
Kıpırdadı araba. Neyse. Bakayım. Anneme kapatayım da. Anne ben bana korkmaya başladım. Anne neredesin?
Mila Mila anneciğim ne oldu, beni aradın anneciğim? Ya öteki odadayım, beni niye arıyorsun evin içinde?
Ama burada bir şey var.
Nerede bir şey var anneciğim? Hani nerede? Nerede? Nilya var burada sadece, başka kimse yok ki.
Aa, perde kıpırdadı.
Hayır anneciğim, perde nasıl kıpırdasın? Perde kıpırdayabilir mi hiç? Baksana hiçbir şey yok. Gel birlikte bakalım bak. Bak anneciğim sadece bir perde.
Geldi, geldi, buraya.
Ya Mila gerçekten saçmalıyorsun ya.
Dokunun bir, gel bir dokunun bir.
Tamam anneciğim dokunuyorum işte, hiçbir şey. Allah Allah. Bu ne ya? Ay gerçekten. Ay birinin eli var. Mila bu ne?
Nasıl
Mila bu nereden çıktı böyle? Kaçın çabuk. Kaçın. Çabuk çocuklar. Çabuk Mila çabuk.
Yüzünü kırmamız.
Anneciğim çabuk kaç, bir şey var diyorsun, perdede kaçmıyorsun. Kaç Nilya kaç. Kaç Mila'cığım, hadi gel anneciğim. Hadi anneciğim çabuk gel, bu tarafa kaç. Mila çabuk bu tarafa doğru hopla. Nilya çabuk ya, baksana Nilya'da neler diyor. Bak ya baba baba değil o anneciğim. Gizemli adam gelmiş galiba evimize. Perdenin içinde de ne işi var?
Ya.
Ne? Çabuk şu kapıyı kapatalım. Bir dakika gelin. Gelin şuradan gizli gizli izleyelim şunu. Ay Nilya gitti gizemli adamın yanına. Ne yapacak acaba gizemli adam? Nilya ne yapıyorsun? Bu tarafa doğru gel anneciğim. Seni alır götürür. Mila ne yapıyor bu? Nereye gidiyorsun?
Neden bulandı?
Ya Allah Allah, bunun ikide bir de niye midesi bulanıyor böyle kaçıyor ya. Gel bakalım Nilya buraya. Ne yapıyorsun? Bak perdeden de çıkmıyor bu gizemli adam. Ne yapmaya çalışıyor acaba böyle? Ay gizemli gizemli bu tarafa doğru bakıyor. Nilya ne yapacağız şimdi anneciğim? Orada hiç süt içilir mi hiç? Nereye gittin Mila, sen nereye gittin anneciğim? Ay Mila bayılmanın sırası mı şimdi? Kalk bakalım, kalk anneciğim. Kalk çabuk. Ya bak kıpırdadın gördüm ya. Bak şimdi seni gıdıklayayım da sen gör. Kalk anneciğim. Gizemli adam Nilya'yı kaçırmak üzere. Çabuk yürü. Yürü Nilya'ya bakalım anneciğim ya. Koş koş koş. Mila anneciğim. Nilya nereye gitti? Nilya şimdi buradaydı ya. Ay, gizemli adam kaçırdı galiba Nilya'yı.
Ben de polisim.
Sen polis mi oldun? Mila o zaman hemen gidelim, Nilya'yı bulmamız lazım. Yürü anneciğim, ama Mila böyle polis olmaz, bak yere düşeceksin şimdi. Yürü, Nilya kaçırmış diyorum gizemli adam. Şimdi onu bulmamız lazım. Ay bakayım bir daha, burada hiçbir yerde yok değil mi? Tekrardan şuraya bir perdeye bakayım. En son buradaydı bu gizemli adam. Ay gerçekten şu anda hiçbir yerde yok, gözükmüyor ya. Nereye gittiniz Nilya, Mila nereye gittiniz? Gizemli adam mı aldı götürdü? Nereye gitti bunlar ya? Gerçekten evin içinde kayboldular. Mila sen nereye gittin? Sen de yoksun anneciğim ya. Nereye saklandılar acaba? Ay gene perdeye mi girdiler? Gene perdenin olduğu yerdeler mi acaba ya? Şuraya bir bakayım. Ay burada yoklar ya, yoklar, hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti peki bunlar? Of of, buraya bakayım, burada da yok. Mila, Hakan. Ay Hakan nerede ya? Şuradan, şuradan telefonum nerede benim? Hakan'ı aramam lazım hemen. Hemen gideyim Hakan'ı arayayım. Çocuklar yok diyeyim de gelsem acaba ya? Dur arayayım hemen Hakan'ı. Ay bunun da flaşım açık kalmış. Alo Hakan. Hemen gelmen lazım çünkü Nilya ile Mila kayboldu. Gizemli adam kaçırdı. Tamam hemen bekliyorum, çabuk gel. Seni bekliyorum. Hakan neredesin Hakan ya? Ay geldin mi?
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Gizemli adam vardı evin içinde. Nilya ile Mila'yı kaçırdı ya, evet.
He? Nerede?
En son salondalardı. Bak gel bak, buradalardı ya. Bak şimdi perdedeydi.
Polisi aradın mı?
Polis aramadım, direkt seni aradım ya. Baksana perdenin oradaydı. Ondan sonra gizemli adam Nilya burada sütünü içiyordu. Sonra bir de Mila sen nereden çıktın anneciğim?
Ben de polisim.
Baksana Mila buraya geldi.
Kardeşin nerede kardeşin?
Nilya da
Hırsız kaçırdı.
hırsız mı? Gizemli adam hırsız mıymış aynı zamanda?
Ben de sana polisim, ben de yakalarım.
Ay.
Alamadım.
Tamam da nerede nerede? Nilya nereye gitti peki?
Ay Allah'ım ay ya.
Ya çabuk evin içinde.
Ya bir işe gidiyorum, bir buraya geliyorum, bir sizi kontrol ediyorum ya.
Hakan çabuk evin içine bakmamız lazım ya, çabuk olun.
Hayır yürü.
Mila ne oldu anneciğim? Sen gizemli adamı gördün mü Mila? Baban evin içine bakarken biz de buralara tekrardan bakalım. Ne var orada? Hani bakayım. Ay burada bir böcek falan da var. Bu acaba gizemli adamın böceklerinden mi Mila? Çabuk yürü. Çabuk gel anneciğim. Nilya'yı bulmamız lazım. Hadi anneciğim peşimden gel ya, orada bekleyip bekleyip duruyorsun. Of of, nereye gitti bu Nilya ya? Nilya, Hakan, Hakan nereye gitti şimdi? Hakan da kayboldu. Yine bu Hak. Ay gizemli adam. Gizemli adamla Nilya geçti. Mila gördün mü?
Arkanı gör.
Mila gördün mü? Gizemli adamla Nilya geçti. Ya döndüm arkamı, tamam ya. Nereye gitti bunlar? Of Mila, of Mila, hiç beni dinlemiyorsunuz. Hiç gel gitmeyin dedim onun yanına ya. Buraya mı saklandılar acaba? Gizli gizli.
Nerede?